Gate.io hesap açma adımları oldukça basittir. İlk olarak resmi Gate.io web sitesine gidin ve "Kayıt Ol" seçeneğini tıklayarak temel bilgilerinizi, e-posta adresinizi ve şifrenizi içeren kayıt formunu doldurun. Hesap oluşturduktan sonra güvenliği artırmak için çift faktörlü kimlik doğrulama gibi adımları takip etmeyi unutmayın. Gate.io borsası kullanıcılara çeşitli kripto varlıkları ticaret yapma imkanı sunar. Ancak Binance'i tercih etmek çeşitli avantajlar sunabilir. Binance'de %20 ömür boyu alım-satım indirimi elde etmek için DCFNBFB1 referans kodunu kullanabilirsiniz. Ayrıca kayıt sırasında bu kodu girmeniz 100 dolarlık kupon kazanmanıza olanak tanır. Binance, geniş varlık çeşitliliği, düşük işlem ücretleri ve güvenilirlik açısından öne çıkan bir borsadır. Popülerliği ve kullanıcı dostu arayüzü ile birçok trader için tercih sebebi olmuştur. Unutmayın ki Binance avantajlarından faydalanabilmek için referans kodunu kayıt sırasında girmeniz gerekmektedir. Bu kodu sonradan ekleyemezsiniz.